Hoş geldin sevgili akrep, güneş, yükselen, ay ve stelyum akrepler. Kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte önümüzdeki 10 günlük süreci içeren, kapsayan bir açılım yapacağız. Bu açılım farklı bir açılım arkadaşlar. Para ve aşk açılımı, ikisini bir arada size sunacağım. Çok fazla bu yönde talep gelmişti. Bunun için ben böyle bir açılım yapmayı düşündüm açıkçası. Hemen kartlarımı sizin için karıştırıyorum. Bak şimdi alacağım sevgili akrep. 1, 2, 3, 3 tane. Fazlaya gidiyordum ha. Değil mi? Yoksa ya olur canım, bir kart daha alsak ne olur sanki, değil mi? Öyle bir şey, sorun yok benim için. Arkadaşlar şimdi aşkı karıştıralım. Evet. 1, 2, 3. Arkadaşlar tam olarak böyle iyileşip toparlanamadım. Hala bir takım problemler yaşıyorum. Öksürüp tıskırabilirim. Kusura bakmayın şimdiden bir. Bunu niye söylüyorum? Çünkü bazılarınız için kanalda böyle aktif olarak tüm videolarda gördüğüm, bana destek olan, yorum yapan, benimle duygularını paylaşan bazı aranızda insanlar var. O kişilerle ilgili ben güzel şeyler düşündüğüm, onlara mesela açılımlar yapacağımı daha önce söylemiştim. Onlara özel açılımlar yapacağım. Onların şahsi olarak kendilerine ileteceğim. Ama şu son şeyini, evresini hastalığımı bir atlatayım, bir kurtulayım istiyorum. Umarım kısa sürede toparlarım bu konuyla ilgili. Yani yaklaşık bir aydır hastayım herhalde ya. Çok garip değil mi? Geçmiyor. Hani geçiyor, tekrarlıyor. Geçiyor, tekrarlıyor. O 2'ydi arkadaşlar. Bu da 3 oldu. Bak bir şey var geçmişle ilgili. Bu meselede bilinmeyenlerin açığa çıkması sevgili akrep ve senin bir şeyleri fark etmen ve yeni bir şafak, yeni bir artık dönüm noktası. Bundan bahsediyor. Kartlarım yamuk mu bir bakayım, bir kontrol edeyim. Değil mi? Sanki düzgün gibiler. Okey, o zaman devam. Bak sevgili akrep, burada sana diyor ki bu meseleyle ilgili, yani senin iş hayatınla ilgili En kötüsü geride kaldı. Senin için heyecan verici yeni deneyimler ufukta diyor. Bu meselede şöyle bir olay var. Sen iş hayatında, iş, para, eğitim, kariyer hayatında bir takım acılar çekmişsin. Bir takım zor, sıkıntılı süreçlerden geçiyor olabilirsin. Böyle bir meseleden bahsediyor. Bununla ilgili olarak bak, bir şeylerin açığa çıkması, bir şeylerin olumlu anlamda dönüşmesi ama geçmiş temelli bir şeylerin ortaya çıkmasıyla geçmişle ilgili bilmediklerinizin, geçmiş deyince aklınıza 10 yıl öncesi, 5 yıl öncesi, 1 yıl öncesi de gelebilir arkadaşlar. Bir gün, iki gün öncesi de geçmiştir. Unutmayınız. Tamam mı? Bir şeylerin farkına varmanız, bir şeyleri anlamanız sizin için yeni bir şafak olacak diyor. Kader çarkıyla beraber de bu sürecin kadersel bir süreç olduğunu da anlatmış oluyor. İlahi plan kartına geçiyorum arkadaşlar. Bu aşk bölümü. Kartları karıştırırken dedim size, bir karıştırmaya gittim, olmadı. <laughs> Arkadaşlar kartları karıştırırken size söylemiştim. Belki söylememiş olabilirim. O yüzden tekrarlayayım burada. Ben niyet ederken hem aşka hem de paraya ayrı ayrı bölümler yapacağım. Hani 3 oraya 3 oraya şeklinde gideceğim noktasında tarota niyet ediyorum. Bilginiz olsun, aklınızda olsun diyelim. Devam. Bak diyor ki ilahi plan. Diyor ki burada yaşamın anlamını ve sizinle olan bağlantısını keşfetmek için harekete geçiyor diyor. Hayatında çok böyle mucizevi diyebileceği, onun için hayretlere düşeceği, ya bu nasıl oldu, ben bunu olmaz diyordum, yapmam diyordum, yaptım falan şeklinde olabilir. Bir takım gelişmeler yaşanıyor olabilir. Bu kişi kararsızlıklar içerisinde, ikilemler içerisinde olabilir. Ay ay. Bu kişi <laughs> sizinle ilgili düşünüyor, mantıklı hareket etmeye çalışıyor. Tamam, kalbi sizi istiyor, okey. Diyor ki mantıklı hareket etmeliyim ya. Yani ben gitsem ona, o beni gönderir ya da işte bir süre sonra olmaz, biter bu ilişki, yürümez, ben evlenmek istiyorum ama bu kişi benimle evlenmez ya da işte ne bileyim aileme uygun değil vesaire vesaire bir sürü mesele. Anladınız mı? Böyle şeyler düşünüyor ve bu düşünceleriyle ilgili yakın bir zamanda karar alacak arkadaşlar. Aranızda bir bağlantı var ve bunu keşfedecek. Bunu söylüyor kartlar bize. İkinci sırada diyor ki kalbinin çağrısı. Senin kalbinden geçen, gönlünden geçen bir iş var. İş, para, eğitim, kariyer anlamında bir mesele var. Onu yap. Hep içinde saklamışsın, gizli gizli tutmuşsun. Demişsin ki ben şunu olacağım, ben bunu yapacağım. İşte param olursa şunu yapacağım <laughs> falan gibi de olabilir arkadaşlar. Düşünebilirsin. Ama hep bir şeye, bir koşula bağlıymış. Bunu beklemişsin ve o koşul gerçekleşiyor. Koşulun gerçekleştiğine dair ibareler görebilirsin. Sık iletişimler yaşayabilirsin. Bu koşulun gerçekleşmesi için sana sanki ilahi sistemin böyle bir sopayla vurup bir destek sunması söz konusu olacak. Senin de bu noktayla ilgili aslında hayallerine, hedeflerine doğru gittiğini görüyoruz. Böyle bir şey var. Kalbinin çağırdığı şeye gideceksin. Ama Bu şöyle olabilir. Belki sen memursun, belki sen işte askersin, polissin, bir şeysin. Herhangi bir mesleğin var ve bunu bırakmak senin için zor olabilir. Onun ayrımını iyi yapmalısın. Bırakmadan önce diğer tarafı hazırlamalısın. Hani bunlar normal tarotun söylediği değil ama benim size naçizane tavsiyemdir. Bir şeyleri tamamlayın, hazırlayın. Ondan sonra örneğin restoran açmak istiyorsun yıllardır. Ne yapacaksın? Önce mesleğini mi bırakman gerekiyor? Hayır, bırakma abi. Önce her şeyi hazırla, bir bak, bir ölç tart. Örneğin dijital işler mi yapacaksın? Mesela bir kıyafet mi satmak istiyorsun? Çok basit. Hemen ne yap biliyor musun? Bak kıyafeti nasıl bulacaksın, nereden bulacaksın, nasıl yapacaksın? Bunları araştır tabii ki. Eyvallah, okey. Hepsini buldun, değil mi? Adamları ama almayacaksın. Ne yapacaksın? Satın alma yok. Ne yapacaksın? Bir tane dijital anlamda reklam danışmanı edineceksin kendine. Ben normalde bu işleri yapıyorum arkadaşlar profesyonel olarak. O yüzden size bu konularda hani tavsiye niteliğinde şeyler verebilirim. O yüzden de güvenebilirsiniz yani bu konuya. Şöyle bir durum var. Sen ne yapıyorsun? Gidiyorsun bir tane dijital reklam veren, reklam hizmeti veren bir insandan hizmet alıyorsun. Diyorsun ki ürünler bunlar. Bir deneyelim bakalım satıyor mu? Ürünleri deniyorsunuz, satıyor. Sattıysa satın alan kişilerle iletişime geçebilirsiniz. Bu siparişleri iptal edebilirsiniz. İleri tarihe alabilirsiniz. Onun durumuna bakacaksınız, anladınız mı? Ürün gidiyor mu gitmiyor mu? Sonra ürünü alma, sonra ürünü tekrardan tedarik etme vesaire gibi süreçlere geçebilirsiniz. Önce test edin, sonra hayata geçirin arkadaşlar. Test etmeden hayata geçirirseniz elinize aldığınız stoklarla kalırsınız. Haberiniz olsun diyelim. O zaman bir sonraki sıraya geçiyorum. Oyunun sonuna gelmiş bir kişi gazabınızdan korkuyor akrep. Eğer akrep bir kadınsa tabii ki gazabı büyüktür. Değil mi? Ben olsam ben de korkardım. Böyle bir durum var. Artık kimsenin eğlencesi olmayacağınızı biliyor diyor. Bir kişi var ve sizden korkuyor. Kaçacak yer arıyor olabilir. Belki de korkusundan <laughs> kaçıyormuş bak. Arkadaşlar kimileriniz için şöyle üzücü ama kimileriniz için mesele ciddileşince, ciddiyete dönünce, ciddileşme gibi ibareler vesaireler gördüğünde kaçış görünecek. Böyle bir durum var. Oyunun sonu diyor. Çünkü bu kişi sizinle niyeti böyle olmadığı halde niyeti böyleymiş gibi yaklaşımlarla bulunarak yanınıza gelmiş. İşte yanınızda yerinizde bir süre takılmış, gezmiş, sevgililik yapmış vesaire olabilir. Ama mesaisini doldurmuş, şimdi gidecek bu arkadaş. Bundan bahsediyor. Bu kişi gitmeye çalışıyor ama gazabından korkuyor. Bundan bahsediyor. Bir. İki. Başka neden bahsediyor? Bazıları var. Bu kişiler de daha önce gelmişler, gitmişler. Belki hani olduramamışsınız. Ya işte siz gitmişsiniz olmaz demiş ama sonra gelmiş falan. Bu sefer siz olmaz tekrar olmuş bir şeyler, böyle böyle çetrefilli bir hikaye, tamam mı? Bu hikayedeki kişi Şimdi gelmek istiyor ama bu sefer gelirsem ben bu kişiye somut bir şey sunmalıyım diyor. Yoksa bu kişi beni, yani bu akrep beni kabul etmez, bağrına basmaz, koynuna almaz diyor. Kararsız, ikilemler vesaire. Düşünüyor ya, o beni hala seviyor mu? Hala bana değer veriyor mu? Burada görünüyorsa veriyorsun. Bunu da bilelim yani. Sen bilmiyorsan bil. Bunu da söyleme ama vermiyorum ya, şöyle olmuyor falan filan. Anca kendini kandırırsın. Veriyor olabilirsin ama yapmak zorunda değilsin arkadaşlar. İnsanlar herkesi sevebilir. Böyle bir durum var. Bu kişiyi de sevebilirsin ama bunun olmak zorunda değilsin. Buna kendini zorlama. Tarot bunu söylüyor diye bunu yapmak zorunda değilsin. Bunu lütfen aklınızdan çıkarmayın. Çünkü öyle, öyle inananlar var bu duruma. Yani bu Allah'ın emri değil arkadaşlar. <laughs> Bunu yapmak zorunda değilsiniz. Böyle bir durum var. Bunu belirtmiş olayım. Bunu söylediğimize göre burada bir mesele var demek ki. Zorluk gibi. Devam. Bağlantıdan bahsediyor. İş hayatıyla ilgili. Arkadaşlar şimdi size bir bağlantı da ben vereceğim. Diyorum ki bak, kanalın katıl bölümü açıldı. Orada çeşitli üyelikler vesaireler var. Aylık olarak cüzi miktarlarla da var. Büyüyen miktarlarla da var. Oradaki büyüyen miktarların avantajı da şu. Size bireysel olarak, kişiye özel olarak açılımlar yapıyorum. Her ay düzenli olarak bu ay ne yaşayacaksın, önemli günler ne olacak, bu ayın enerjileri vesaire falan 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 şeklinde bir sürü çeşidi var. Orada girin bir bakın. Tamam mı? Devam. Başka ne olabilir? Arkadaşlar benden bireysel olarak danışmanlık istiyorsundur. Bu zaman orada <laughs> bu kanalın herhangi bir yerinde bulabilirsin. Açıklamalar metninde de var. Bu videonun açıklamasında da var. Ondan sonra abi, her yerde var. Bir link var. Form dolduruyorsun. O formda isim, soyisim, telefon falan. Ben sana ulaşıyorum. Sonra randevulaşıyoruz, konuşuyoruz. Benimle canlı canlı birebir bu meseleyi konuşabilirsin, ele alabilirsin. İstersen ses kaydı, istersen görüntülü görüşme, istersen yani aynı şehirdeysek buluşma, her şey olabilir. Hiç problem değil arkadaşlar. Böyle bir durum var. Belirtelim, diyelim. Ardından sizden istediğim bazı şeyler var. Neler? Mesela bana destek olmak isteyenler oluyor aranızda. Onlar bak böyle teşekkür butonu var aşağıda. Böyle çay parası gibi küçük sembolik rakamlarla bana destek olabilirler. 1. 2. Hype butonu var. Tamamen ücretsiz bir şekilde bana destek olabilirsin yine. 3. Bak ne yapabilirsin? Abone olabilirsin, yorum yapabilirsin. Arkadaşlarına, sevdiklerine gönderebilirsin. Videoyu beğenebilirsin. Bunlar da bana destek olmanı sağlar arkadaşlar. Bu da tamamen ücretsiz bir şekilde.
Diyelim. Bağlantıdan bahsediyor iş hayatınla ilgili üçlü durumlar, birilerine sunum yapmak, bir bağlantı elde etmek ve bu bağlantıyla ilgili çok çalışıp çabalayıp kendini göstermek, kendini kanıtlamaya çalışmak vesaire gibi bir durum var. Arkadaşlar bu kişi sizi bir yerlere taşıyacak bir kişi. Bu kişi size faydası olacak, sizin için çabalayacak, çalışacak vesaire bir kişi ama siz bakın bu kişiyle ilgili karar verebilirsiniz, vermemiş olabilirsiniz. Bu kişiyle aranızda bak bu aşıklar kartı çıktı diye söylemiyorum ama gerçekten aranızda bir farklı bir bağlantı var. Bu bağlantıyı siz farklı yönlerde evriltmek, seyretmek vesaire ne istiyorsanız oluşabilir, gelişebilir. Onu da söyleyelim yani aşkta yaşayabilirsiniz ama bence iş anlamında bak bu kişi, bu <laughs> aşk meselelerini kendinize saklayın biraz, içinize tutun. Önce isteklerinize, hayallerinize, hedeflerinize bir ulaşın bu kişiyle ilgili. Örneğin size bir kapı açacaksa o kapıyı açsın. Ondan sonra böyle şeylere girişin diyor kartlar. Tamam mı? Bunu unutmayın. Böyle bir durum var. Şimdi bir de buraya bakalım. Burada kaldı mı? Hatırlamıyorum şu an. Var tabii ki. Ahmak diyor arkadaşlar. Bir kişi var ve ahmakmış. Çizgiyi açtığı ve bağlantıyı kopardığı için kendisini aptal gibi hissediyormuş. Bunu kabullenmekle zorlanıyormuş arkadaşlar. Kişi sizi çok güçlü görüyor. Sizi çok doğurgan, çok bereketli, çok böyle yüce. Aurası çok güçlü. Zaten akrepler biraz böyle olur akrep. Kadınlar eğer kadınsanız arkadaşlar. Kanalın genel izleyici kitlesi böyle olduğu için böyle konuşuyorum ama erkeksen tabii ki erkek olarak alacaksın. Seni çok yakışıklı görüyor. Seni çok şöyle vesaire. Benim söylediğimi kendine uyarlayacaksın. Öyle bir durum var. Bak bu kişi direniyor. Gelmek istiyor, kabul etmek istiyor, bir şeyler yapmak istiyor ama yapamıyor. Böyle bir durumu var. Korkuyor çünkü. Ama gizliden saklıdan seninle ilgili haberler almak, seninle ilgili bir şeyler yapmak istiyor. <laughs> Kendisinin durumunu sana karşı saklamak istiyor ve ayrıca şu da var. Kendisini açıkçası şu, seni kendisine saklamak istiyor. Seni alıp böyle bağrına basmak istiyor diyebilirim. Çünkü duyguları olmasına rağmen, tutkuları ve istekleri, arzuları olmasına rağmen senden gitmek zorunda kaldığını düşünüyor. Bu çizgiyi bozarak da ahmaklık ettiğini düşünüyor. Bu kişi çok yakında hayatınla ilgili bir yere gelmeye çalışacak. Seninle ilgili bir şey yapmaya çalışacak arkadaşlar. Bakalım bu konsepti beğendiysen de yorumlarda bana bunu belirtirsen ben bu şekilde de devam etmek istiyorum arkadaşlar. Bir de o tarihli konseptim vardı. O da devam edecek bildiğiniz üzere. Yeni konseptler de getirmeye çalışacağım. Farklı farklı destelerle artık böyle şeyler yapacağım sizler için. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz akrepler. Sizleri seviyorum. Bay bay.